Videoya başlamadan önce. Ya nerede bu? Ha tamam. Yarım saattir bulamıyorum ya. Videoyu başlamam gerek. Tamam. Artık videoya başlayabilirim. Merhaba arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition <clears throat> Hardcore serimizin bu kaçıncı bölümüydü? Tıpkı böyle mindfuck oldu. Arkadaşlar Hardcore serimizin kaçıncı bölümü bilmiyorum. Video bitti mi yazarım. Bunu niye kapattım? Artık böyle oynayacağım, speed kontrollü. Siz nasılsınız? Allah. Şöyle açalım sesini. Oha artık. Dalga mı geçiyorsun benimle sen? Terbiyesiz. Aa, o kadar da değil. Allah'ım ya. Gel. Gel benimle. Gel. Evet gel. Şimdi şöyle çıkacağız, tamam mı? Beraber çıkacağız. Şöyle. Gel. Gel. Şöyle. Allah. Seninle mi uğraşacağım yarım saat? Ee, video dışı bayağı bir şey yaptım. Şu bütün kartopumu koyayım. Şunu alayım. Bu videomda ne yapacağım? Bu videomda arkadaşlar hmm, sizlerle beraber dur şimdi crafting table arıyorsun. Ha. Tamam. Ee, bu bölümde arkadaşlar yine maden olayına girişeceğiz. Hatırlarsanız en son on bir tane ayrımız vardı ve ölürsek seri biter dediğim gibi. Allah sandık sırf şeyler doldu. Şimdi gidelim ve diğer kardan adamımızı yapalım. So I would I. Senin bir burada ne işin var? Şöyle yapalım. Bakın size bir tane kardeş getirdim. Hadi in. Hadi. Bunun şakası olmaz, hadi in. İn in bak, bunun şakası olmaz, hadi. Hadi in. Lan in. Allah'ım ya. Size bir tane kardeş çıkartıyorum, siz ne yapıyorsunuz? La çekil. Heh tamam. Selam.
Şunları şimdi alıp koyalım. Evet. Hmm. Bu sefer madene buradan gireceğim. Ve hiçbir şeyimiz de yok ki. Şimdi arkadaşlar, sesim biraz kısık çıkıyor. Kusura bakmayın. Sabahın körü. Şöyle hatta biraz kısalım. Tamam. Hı. Şöyle halledelim. Hatırlarsanız Five Nights at Freddy'nin videosunu çekmiştim Minecraft'ta. Kırıldı. Ben bundan bir tane daha yapmıştım ama yapmamış. Şuradan şuraya değebilsek güzel olacak. Hı. Bir tane değil. Şöyle. Ha tamam. Artık böyle oynayacağım ama son kez daha güveniyorum ve bunu böyle alıyorum. Iron çıktı. Üstünde bir şey yok. Ben gene de artık böyle oynayacağım. Yok. Hadi ben buna son bir kere daha şans veriyorum. Ya gene çıktı. Bu bana hep iron çıkartıyor. Benim bugün benim bir tane daha değişik e, survival'ım var. Onda ben bugün bayağı bir iron buldum. altmış dördü geçti. Ben zaten maden ev yaptım. Yani ben madendeyim. Ya yapmadım da işte madende takılıyorum. Şöyle taşımızı şu son yere alalım. Iron'larımız çıkmaya başladı arkadaşlar.
Şöyle bir tane ışık koyalım. Yok. Böyle olmuyor. Zaten biliyorsunuz ben hiç böyle oynamazdım. Artık böyle oynuyorum. Bayağı bir ışıklandırma koyacağım çünkü siz göremiyorsunuz. Ha da kazdığım yere geldim. Kazdığım yere geldim. Tabii ben buradan tiksindiğim için kapatacağım burayı. Evet. Böyle daha da iyi. Ya bildiğim psikopatlık yap. Şimdi şunu şöyle şöyle şu. Video kaç dakika olmuş bakayım. Tamam, daha var. Hmm. Tabii ayranımız bol. Acaba kaç tane ayranımız oldu? Bizim evde on bir tane var. Tamam ya, yirmi dördü geçti. Sonraki bölümlerde full set çekeriz. Başımız sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Sen burada kal, sen şöyle. Hı, kömür. Oh. De bizim zaten bolca kömürümüz vardı. Ben gene de alacağım. X P kasıyoruz. Oha, zaten yirmi sekiz tane X P'm var. Ben yine de kasacağım. yirmi sekiz X P'ye nasıl aldım? Ev yaparken. Yani ev yaparken değil de ev için gerekli malzemeleri toplarken.
Evet arkadaşlar. Bak şunu şöyle çıkabiliriz. O zaman şunları bir kapatalım. Ha. Tamam. Aa, envanter doldu. Şuraya boşaltalım. Mesela ne boşaltalım arkadaşlar? Şunu boşaltalım. Alma. Şunu boşaltalım. Şunu boşaltalım. Tamam ya. Şöyle yapacaksın bak. Şunu şöyle atacaksın, bitti. Sonra bunu da böyle atacaksın. Alma. Almıyor, tamam. Bunlar. Neyse arkadaşlar, isterseniz videomuzu burada sonlandıralım. Ee, hatta birazcık daha olsun. Evet, evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Aa, zaten Bedrock'a kadar gelmişiz. <clears throat> Zaten Bedrock kırılmıyor. Ay hadi kırıl. Bedrock kırılsaydı bakalım neler çıkacaktı içinden. Şimdi ben bu madenden çıkayım. Bak gene karanlık oldu. Bak alıyor şunları ya. Alma, at. At şunu. Ha, tamam. Allah'ım ya. Korktum bak. Sonraki bölümde devam ederiz madenimize diyecektim. Ama devam edemeyeceğiz çünkü zaten madeni bitirdik. Benim kuş oradan kızıyor. Madeni bitirme. Şşş. Kar tanesi. Şşş. Sabah sabah. Adı kar tanesi de. Bir yaşına geçti.
Şşş. Sessiz kar tanesi. Allah'ım. Bak gece olmuş. Psikopat yaratıklar gelecek. Evet. Şuna bir dalalım. Oha nerede? Korktum, ben eve kaçıyorum abi. Of. Neyse arkadaşlar, isterseniz videomuzu burada sonuna gelelim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomda <clears throat> sesim gitti. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay demeden önce şuradan şöyle bir Püh. Kabzayım. Ben bir kabza olacağım. Şunları şöyle atalım fırınımıza. Şunlardan şöyle yapıştıralım. Şunu da şöyle yapalım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle yapayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.